O tuz öyle bir tuzdur ki Muhammed ondan maslahat kazanmış. O yüzden melih sözü fasih olmuştur. O tuz öyle bir tuzdur ki ta ötelerin ötesinden, ta künden gelir o tuz deryası. O ilk varlıktan gelir. Muhammed Mustafa'nın ruhaniyetinin ve nuraniyetinin yaratılmasından gelir. O manevi olarak, manevi olarak ta oradan başlamıştır yolu o kimsenin. O dünya ile alakası yoktur bunun. Dünyadakilerle de alakası yoktur. Onun başlangıcı kün dedi. Baştandır. O baştan tuzlaya düşmüştür. Baştan tuzlaya düşmüştür. Ve onun yolu ta oradan Muhammed Mustafa'dan gelir. Ve Muhammed Mustafa evvelin evvelidir yaratılmışların. Peygamberlerin sonuncusudur. Kemalatın zirvesidir. Kemalatın zirvesidir. Ademiyetin zirvesidir. Aşıklığın zirvesidir. Veliliğin zirvesidir. Nebiliğin zirvesidir. Resulün zirvesidir. Ondan daha zirve bir şey yoktur. O peygamber ki o tuzladan dolayı, yani beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti der. Beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti. Demek ki o da Rabbisinin terbiyesiyle gelmiştir. Onu terbiye eden Allah'tır Celle Celaluhu. Onu seçen Allah'tır Celle Celaluhu. Sen o yüzden peygambere düşman olursan Allah'a düşmansındır. Sen o yüzden peygamberi dinlemezsen Allah'ı dinlememişindir. Peygambere itaat etmediysen Allah'a itaat etmemişindir. Çünkü Allah onu sevmiştir, Allah onu istemiştir, Allah onu terbiye etmiştir. Allah onu peygamberlerin evveli ve sonu etmiştir. Sen kafircesine, Ebu Cehilcesine ona düşman olursan Allah'a düşman olmuşsundur sen. Sen öyle kıytırık kıytırık kenardan dolaşma. Tam sünnet-i seniye tabi misin değil misin? Kıytırık kıytırık ağzını gözünü yumma. Sen Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadislerine tabi misin değil misin? Tabi değilsen kafirin ta kendisisin. Sen ağzını yüzünü böyle değiştirip de buruşturup da sünnet-i seniye tepeden bakma. Küstah kafirsin sen. Başka bir şey değilsin. Çünkü o, çünkü o seçilmişlerin en yücesidir. O Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem.
O hem yaratılmışların ilki, hem peygamberlerin ilki ve peygamberlerin sonuncusudur. Sonradan kendi kendine peygamberlik havası verenler, yok nebiydik biz, yok resuldük diyenler ya delidir ya kafirdir. İkisinden biridir. Yıllar önce söylemiştim, yine söylüyorum. Kendilerince peygamberlik, nebilik, resullük ahkamı kesenler ya delidir ya kafirdir. İkisinden birisi. Üçüncü bir şıkkı yoktur. Delidir, tımarhaneliktir. Götürecekler, tedavi edecekler. Çünkü deli ise, tımarhanelik olduysa kendini bir gün Mehdi yapar, ertesi gün deli eder, ertesi gün veli eder, ertesi gün bir şey eder o. Eder. Deli çünkü. O bir de işin kolay tarafını buluyorlar. Gidiyorlar, birilerini buluyorlar, bir yerlerden bir deli şey alıyorlar, rapor alıyorlar. Tabii. Adam sorumlu değil. Deli çünkü. Ne geliyorsa başımıza bu raporlardan geliyor. Sonra diyorlar yok biz işte on iki Eylül'den kurtulmak için böyle yaptık. Yok yirmi sekiz Şubat'tan kurtulmak için böyle yaptık. Hani Allah yolunda çile vardı kardeş? Hani Allah yolunda cezaevi yatmak da var. Allah yolunda başına iftira atılmak da var. O iftiraya atılıp cezaevinde yatırılmak da var. Boş yere yatırılmak da var. He, Yusuf'un kıssasını dinlemek kolay. Var. Ne isyan ediyorsun? Git deli raporu al. Ondan sonra veyahut da git yurt dışına kaç. Hayırdır? Peygamberin birisi Allah'ın iznini beklemedi, Yunus Aleyhisselam. O beldeyi terk etti. Beldeyi terk edince gemi hareket etmedi. Dediler ki içimizde uğursuz biri var. Dediler bu kuşu salalım, o uğursuzun başına konsun. Kuşu saldılar. <laughs> Geldi Yunus'un başına kondu. Aha dediler uğursuz. Atın dediler gemiden aşağı. Attılar gemiden aşağı. Bir balık kaptı ya onu. kırk günde balığın karnında durdu. Ne dedi? Ben nefsime zulmedenlerden oldum. Tövbe etti balığın karnında. Cenab-ı Hak balığın karnında da yaşattı onu. Şimdi madde perestler balığın karnında yaşanmaz, bunda başka bir şey vardır. Ha, başka bir şey var. Tabii. Hani Musa Aleyhisselam asayı vurdu, deniz yarıldı. Bu tabiat kanunlarına aykırı, böyle bir şey olmaz. Ya aykırı olanı yapacak zaten peygamber. Neden? Mucize bu zaten. Tabiat kanunlarına aykırı bir şey yapacak. Mucize, o yüzden mucize.
Tabiat kanununa aykırı. Hani bir kamer meselesi var ya, ayın bölünmesi. Olmaz öyle bir şey, bu uydurma. Ya kardeşim zaten tabiat kanunlarına aykırı mucizeler olacak. Peygamberlerini böyle destekledi Cenab-ı Hak. Sünnetullah bu Allah'ın sünneti. Peygamberlerini mucizelerle destekler. Velilerini, evliyalarını, mürşid-i kamilleri kerametle destekler. Allah'ın sünnetullahı bu. Ben gideyim bakalım benim kalbimden geçeni bilecek mi? Bir de öylesi var. Hani onu imtihan edecek ya. Yani gideyim sohbeti de kalbimden böyle değişik şeyler geçireyim. Bakalım bilecek mi? Tabii o da kendini kibir abidesi. Kibir. Veya yalandan bir rüya anlatayım. Bakalım rüya yalan olduğunu bilecek mi? Tabii. Allah hayırlısını versin. Bu manaya gelir. Yanındakine diyor. Gördün mü? Bak yalandan rüya söyledim, anlamadı. E sonra da patlatıyor. Yalandan rüya söyleyenler olur. Utandırmamak için tevil edersin. Utanmaz ki o gene. Gider etrafa der ki yalandan rüya söyledim, tevil etti der. Tabii. O çünkü inanmayacak. İşin hakikati ayrı.